Bütün muslukları açıp evini su bastı efendim. Ardından kadın eşyalarını da ateşe verdi. Ekipler kadını ikna etmek için oldukça uğraştılar ama bu kez de balkona çıktı ve göbek atmaya başladı. İşte o ilginç anlar.
Evin bütün musluklarını açtı, önce evi suyla doldurdu, sonra da yakmaya çalıştı. Sinir krizi geçiren kadının ne yapmaya çalıştığını kimse anlayamadı. Sakarya'da ilginç anlar yaşandı. Psikolojik sorunları olduğu iddia edilen 39 yaşındaki kadın itfaiyeci, sağlık ve polis ekiplerini alarma geçirdi. Sinir krizi geçiren kadın kendini eve kilitledi. Sonra bütün muslukları açıp evin su dolmasını bekledi. Daireye dolan su alt katlara sızmaya başladığında bu kez de evdeki eşyaları yakmaya çalıştı. İhbar üzerine gelen görevlilere kapıyı açmadı. Balkona çıktı, su dolu bir kavanozu eline alıp kimseyi yaklaştırmadı. Elinde bir telefon yaşananları kaydetti, gülerek kendi kendine eğlendi. İtfaiyeciler merdivenle balkona yanaştığı sırada da oynamaya başladı. Ekiplerin balkona girmesiyle ikna edilen kadın evden çıkarılıp hastaneye götürüldü.